Belimin ağrısından bacaklarım ağrıyordu. Yattığım yerden kalkamıyordum, hareket edemiyordum.
Feyyaz Bey bize geldiğinde hayatı felçti. Doğru mu anlattım?
Evet, evet.
İki büklüm olmuş, ağrılardan artık günlük işlerini yapamaz hale gelmiş ve ızdırabı gerçekten çok büyüktü. Üçüncü ayımızdayız. MR'larımızı gördük. Eski MR'ını gördün, yeni MR'ını gördün. Ve artık ağrılardan, ızdıraplardan ve fıtığın oluşturduğu bütün problemlerden azat olduğunu, kurtulduğunu hep birlikte gördük. Fıtıktan tamamen kurtulmuş bu hikayeye, bu acılı hikayeye hep birlikte bir son vermiş bulunmaktayız. Hayırlı, uğurlu olsun efendim.